Bence
Bence
yine çok güzelsin. Bu renk sana çok yakışıyor Arti. Beni seviyorsun değil mi Arti? Bir kere aradım diye hayatını geride bırakıp geldin. Ama ben aşkını hiçbir zaman anlayamadım Arti. Sana ihanet ettim. Ama bugün ne kadar yanıldığımı anladım. Üzgünüm Arti. Senin gibi bir elması cam parçası sandım ben. Biliyorum, evet. Sana çok kötü davrandım fakat çok üzgünüm. Beni affet. Seninle yeni bir hayata başlamak istiyorum. Her şeyi unutabilir misin Arti lütfen? Bunu yapabilir misin Arti, ne olur? Arti, sana çok kötü davrandım, farkındayım. Ama hepsini sana unutturacağım. Söz veriyorum sana Arti. Lütfen beni affet. Sana böyle davranmamalıydım, kabul ediyorum. Sen haklıydın Arti. Bu yüzden senden ve çocuğumdan özür dilerim Arti. Beni affedebilir misin?
Mabede geldik.
Neden bu kadar çok endişeleniyorsun Şoba? Eğer kontrolü kaybettiysen her şeyi Tanrı'ya bırakmalısın. Doğru olanı o yapacaktı. O yüzden endişelenme.
Zayıf yönlerimizi Tanrı'ya bağlayamayız Satyendra. Ona neden izin verdin ha? Bunu asla yapmamalıydın. Gerçeği söyle. Hala Prashant'ın geri dönmesini istiyorsun değil mi Satyendra ha? Söyle. Sırf kendi isteğin yüzünden zavallı Arti'yi öne sürdün.
Şoba, yanılıyorsun. Arti'yi oraya gönderdim. Çünkü iyiliğini istiyorum da ondan. Sen de biliyorsun, o Prashant'la yaşamak istiyor. Bütün bu olanlardan sonra bile kalbinde hala Prashant var Şoba. Bu düğünden önce onun kalbinde herhangi bir pişmanlık olmasını istemiyorum. Onu kızım olarak görüyorum. Söyler misin onun isteklerini nasıl görmezden geleyim Şoba? Nasıl, o bizim kızımız?
Şimdi benim adıma yemin et lütfen. Arti'nin isteklerini umursadığını söyle. Bana bencil davranmadığını söyle. Prashant'ı unuttuğuna, onunla tüm ilişkilerini kestiğine dair bana yemin et. Hadi bana hemen bir cevap ver.
Hayır, hayır, hayır Şoba, ben sana yanlış bir şey söyleyip suçu üzerime asla alamam. Katılıyorum. Katılıyorum, bir an duygulandım, üzgünüm. Oğlumu geri alma isteği bir kez daha aklıma geliverdi işte. Kabul ediyorum. Ama elimde değil Şoba. Ne de olsa o benim kanımdan. O benim oğlum Şoba.
Yok. Hala odasında yok. Nerede bilmiyorum. Ne yapacağız şimdi?
Pratik Yaş'ın biraz endişeli göründüğünü söylüyordu. Acaba nereye gitmiş olabilir? 2 saattir onu arıyorum ama ulaşılamıyor hala.
Çok endişeleniyorum. Ne yapacağız şimdi? Bunu annem duyarsa büyük sorun olur.
Sen de sakın anneme söyleme. Onu da endişelendirmeyelim, tamam mı?
Neden endişelenecekmişim çocuklar?
Anne <laughs> öyle bir şey değil anneciğim.
Pankaç, yalan söyleme. Yüzünüzden her şey belli oluyor. Ne oldu?
Anne, Yaş uzun zamandır odasında yok. Hepsi bu. Ve nereye gittiğini bilmiyorum maalesef.
Tanrım. Zaten zar zor evlenmeyi kabul etti. Ne yapacağız şimdi?
Dinle beni anne. Hiç düşündüğün gibi değil. Lütfen endişelenme. İş için bir yere gitmiş olabilir, değil mi?
Anne, Yaş çok akıllı bir insan. Sorumluluklarını iyi bilir. Bir şey söylediğinde ona bağlı kalır. Sözünden asla dönmez, biliyorsun sen de.
Onun akıllı olduğunu biliyorum. Sorumsuz biri değil. Ama gelin için aynı şeyi söyleyemem. Bu yeni Arpita Yaş'ı inciten bir şey söylemiş olabilir. Bunu kabul edemem. Daha evlenmeden hemen önce...
Hayır anne, öyle bir şey değil. Düşündüğün gibi bir şey yok anne. Yaş dünden beri biraz endişeliydi. Sanki kafası çok karışık gibiydi. Yaş daha evliliğe hazır değil. Onu zorladığın için kabul etti anne. Arpita'yı hala çok seviyor ve bu nedenle yalnız kalmak istedi. Ve anne, lütfen bir daha onu zorlamaya çalışma, tamam mı? Dışarı gitmesinde senin de suçun var, biliyorsun bunu. <laughs> Anne, bak ben buradayım. Ve onu geri getireceğim. Hı? Sen endişelenme yeter. Kendine dikkat et lütfen.
Prashant. Prashant. Affedersiniz.
Prashant, bu da ne böyle?
Romeo, Rança, Mahival ve Mecnun. Herkesin sevgisi tarihe yazıldı. Bu yüzden ben de bizim aşkımızı buraya yazdım.
Öyle mi? O zaman ben de yazacağım.
Tamam, neden olmasın? Gelecekte çocuklarımız buraya gelip aşkımızı görecekler. Hatta torunlarımız bile görecek artık. Hanımefendi, tarih böyle yazılır işte. Ah. Evet. Ne çiziyorsun?
Prashant, ikimizi de bu kalbe kilitledim. Ve onun kilidini Bhopal Gölü'ne atacağım. Şimdi istesen de benden kaçamazsın. Bir ömür boyunca benimle olacaksın.
Gerçekten mi? <laughs>
Üzgünüm.
Sorun değil.
Anne, Yaş geri gelecek. Onu getirmeye gitti. Hiç merak etme sen.
Neden endişelenmeyeyim? Tören zamanı geldi ama damat yok. Karşı taraf geldiği zaman onlara ne diyeceğim söyler misin? Damat yok mu diyeceğim Vidi? Ne cevap vereceğim? Yaş'ın babasına ne diyeceğim?
Öfkesini biliyorsun. Eğer Yaş'ın hiç kimseye haber vermeden evden çıktığını öğrenirse bütün sinirini bizden çıkarır. Onuruna, itibarına yönelik hiçbir şeye tahammülü yok. Bunu Yaş da biliyor. Fakat bunu neden yaptı, neden gitti anlamıyorum. Bunların hepsi o yeni gelin yüzünden.
Nasılsın Arti? Çok güzel olmuşsun. Bu renk sana çok yakışıyor. Teşekkürler Arti. Töreni geride bırakıp geldiğini biliyorum. Ben sana nasıl haksızlık ettim böyle? Ama bunları konuşmanın hiçbir faydası yok. Artık çok geç Arti.
Hayır Prashant. Hiçbir şey için asla geç değil. Ne istiyorsan söyleyebilirsin. Eğer istersen.
Bu mümkün değil. Artık çok geç. Bunu öğrendiğim gün söylemeliydim sana. Demek istediğim, evleniyormuşsun. Senin adına çok mutlu oldum. Seni tekrar mutlu görmek benim çok hoşuma gidiyor Arti. Bak, evet doğru. Başka biriyle evleniyorsun. Ama dualarım her zaman seninle olacak. Mutlu olmanı istiyorum. Her ne olursa olsun senin mutlu olmanı istiyorum ben. Hep senin için dua edeceğim. Sen gittikten sonra ailemle kim ilgilenecek bilmiyorum. Bugüne kadar onlarla hep sen ilgilendin. Sen evlendikten sonra ailemin yanına kalıcı olarak geri dönmek istiyorum. Onlarla yaşamak istiyorum. Biliyorum, evet. Bana inanmayacaklar.
Onları sadece sen ikna edersin. Benim için törenini bırakıp buraya geldin. Bunu yapabilirsin, öyle değil mi?
Söylesene Arpita. Bana hala herhangi bir cevap vermedin. Bari biraz olsun ipucu ver. Bayan Arti ile evlenerek doğru mu yapıyorum sence? Yoksa hata mı yapıyorum? Bana bir cevap ver.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.